Rastgele gerçekler. Sadece uykuya dalığınızı uyandığınız an anlarsınız. İnsanların yüzde doksan sekizi uyumadan önce olmasını istedikleri durumları hayal ederler. Doğum gününüzü yirmi milyon kişiyle paylaşıyorsunuz. Doğum gününüzü yorum olarak paylaşın ve sizinle aynı doğum gününe sahip kişi sayısını görün. İnsanların yüzde doksanı bir ebeveynin azarından kaçmak için uykuda gibi davrandı. Uçtuğunuzu hayal etmek, hayatınızın harika bir dönemini yaşadığınız anlamına gelir. Bir kişi ömrü boyunca dünya etrafında üç kez yürür. Yarın, bugün yaşadığınızın yüzde kırkını unutacaksınız. Boyunuz genellikle babanız tarafından belirlenirken, zeka, duygusal güç ve vücut şekli anneniz tarafından belirlenir. Bir kavga sonrası özür dileyen her zaman en cesur olandır. İlk affeden en güçlü ve ilk unutan en mutludur. Beni beğenmek ve takip etmek sizi her gün daha akıllı yapar.